Bir kez daha selamun aleyküm. Değerli takipçilerim, elektrikli motorumun arkasına yapmış olduğum romorkun şuradaki lama demiri ola ki yükünen bükülür düşüncesiyle buraya bir tane lama demir ilave yapacağımdan bahsetmiştim. Bugün de onu tamamladım arkadaşlar. Bugün onu da yaptım. Hani başıma geldikten sonra yapmaktansa başıma gelmeden önce yapayım istedim. Bunu da gerçekleştirdim. Bundan sonra yük çekerimin kolu da sağlama bindi arkadaşlar. Bu da yük çekerimle alakalı son çekim olsun. Şöyle tekrar görün arkadaşlar yük çekerimin tekerlekleri bisiklet jantından, bisiklet tekerinden sağlı sollu iki tarafı da malumunuz olduğu gibi buradaki ışığı söndürüyorum. Bakınız bu şebeke ceryanı. Buradan hemen anahtarını açıp kendi ışıklarını yakıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kendi ışıkları devreye girdi. Buradan şu iki tane kabloyla kısa devre yaptırdığım zaman da fren lambalarının yandığından bahsetmiştim. Onu son bir kez daha kısa devre yaptırarak arkadaşlar sizlere göstermek istiyorum. Bu yük çekerin kolu yerine takıldığı zaman da zaten şuradaki şu iki adet erkek fişe takılıp bisikletin önündeki koldan da fren kolunu çektiğimde fren lambalarım yanacaktır. Onu daha önce bahsetmiştim. İsterseniz oradan gösterme yapayım arkadaşlar. Hemen yerine takıyorum. Geçici olarak fren lambalarının koldan nasıl yandığını sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yük çekerimden gelen dişi fişleri buradaki erkek fişlere taktım. Şu anda fren lambaları yanmıyor gördüğünüz gibi. Arkadaşlar hemen bisikletin üstünü açmam lazım. Çünkü üzerinde branda var. Brandayı tam açmadım arkadaşlar. Sadece buradaki sıkacağım fren kolunun yerini açtım. Bakınız, buna bastığım zaman da Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bastığım zaman da bakın arkadaşlar, arkadaki fren lambalarım yanıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Hem aşağıda hem yukarıda bütün fren lambalarım devreye giriyor arkadaşlar. Bilginize sunuyorum. İyi seyirler diliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler.